Yüz yok, tam çekmeyin. Denizin tarafa doğru yüzünü.
Merhaba arkadaşlar. Evet, değerli basın mensupları, hem ben Sayın Genel Başkanımıza hoş geldin demek, hem de sağ olsun yurt dışında olduğu müddetçe sürekli arayarak Ankara'daki durum hakkında bizden bilgi istedi. Ve oradan da Belçika'da da konuşma yaparak da oralardan bize desteğini bildirdi. Ben hem teşekkür etmek hem de kendisine hoş geldiniz demek için geldim. Ayrıca kendisine son durumu bilgilerimizi de verdik. Yarın İçişleri Bakanlığı müfettişleri, önce gelen müfettişler daha önce bizden hiçbir zaman soru sormamışlardı dosyayla ilgili. Şimdi sadece denetim görevlerimizle ilgili savcının talebi üzerine soru sordular. Biz de cevabımızı yazdık. Umuyorum soruşturmaya gerek görmezler. Zaten görmüş olsalardı eski gelen iki mülkiye müfettişi uzun süre kaldı. Bütün e, Osman Gökçek'in şikayeti üzerine her şeyi incelediler ve ifade dahi almaya gerek görmediler. Zaten olması gereken de buydu. E, Sayın Genel Başkan'a da tekrar teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı.
Değerli arkadaşlar, e, Mansur Başkan Ankara'da hep birlikte çalıştığımız, bizim gurur duyduğumuz, bizden öte Ankaralıların gurur duyduğu bir belediye başkanımız. Son seçimlerde Türkiye çapında aldığı rekor oyla birlikte hem Ankara'nın teveccühünü kazanmış hem bütün Türkiye'nin e, teveccühünü, takdirlerini kazanmış bir belediye başkanı, örnek bir belediye başkanı. Son günlerde e, bir algı operasyonu yürütülüyor malum. Kendilerinin geçmişi e, boylarını aşan dosyalarla dolu olup e, bu konuda dosyalar adliyede bekleyen birileri büyük bir e, hazımsızlıkla kendileri iktidarda oldukları sürece e, her geçen gün nasıl tükendilerse Mansur Başkan aksine vatandaşın gönlündeki o yükselişini hazmedemeyen Gökçek ailesi e, bir kumpasın peşindeydi malum. Gece yarıları birbirlerine müjdeledikleri bir operasyondan bahsediyoruz. Tabii meselede Mansur Başkan'ın hem e, iç denetiminde, hem Sayıştay denetiminde, mülkiye müfettişlerinin denetiminde verilemeyecek hiçbir hesabının olmadığı açıkça ortada. Şimdi devlet memurları kanunuyla ilgili bir izin isteme üzerinden sanki bir şey varmış gibi köpürtmeye çalıştılar. Biz de bunu dilimiz döndüğünce her yerde anlatıyoruz. Bu durumu değerlendirdik. Bir süredir de e, benim yurt dışı seyahatimden dolayı bir araya gelmemiştik. Çankaya Belediye Başkanımızla birlikte, Mansur Başkanımızla bir kahve içtik, durumu değerlendirdik. Kendisine başarılar diliyoruz, gurur duyuyoruz çalışmaları için. Teşekkür ederiz.
Mansur Başkan, size bir sorum olabilir mi? Gökçek dönemiyle ilgili halen bir e, işlem için harekete geçilmemiş olmamasını ve sizin sadece konserler üzerinden e, eleştirilmenizi nasıl buluyorsunuz? Nedir buradaki çelişki?
Bunu ben basın toplantısında anlatmıştım. Oralardaki hep aynı bilirkişilere dosyanın verilmesi e, ve dolayısıyla o soruşturmalarda aklandıklarını göstermiştim. Benim orada gösterdiklerim sadece yüzde onuydu. Bütün dosyalar hakkında e, bu şekilde bilgilerimiz var. Daha sonra tekrar dosyalarda verdik. Birkaç dosya daha verdik ama en büyük dosyamızı yakında vereceğiz. Ancak e, takipsizlik verilen ve hep aynı bilirkişilerin verdiği dosyalarla ilgili olarak kanun yoluna başvurmaları için savcılara dilekçe verdik. Ayrıca iki üç dosyamız var zaman aşımına uğramak üzere. Çok büyük dosyalar bugüne kadar ifadeleri dahi alınmadı. Biri Seymen Su dosyası, biri teleferik dosyası. Teleferik dosyasında e, ihaleyi alan şahıs AK Parti İl Başkan Yardımcısı. Şu andaki kamu zararı iki nokta dört milyar ve bugüne kadar ifadeye dahi çağrılmadı. Aynı zamanda o dosyada Gökçek lehine takipsizlik kararı var. O günkü genel sekreterin de açık ifadesi var. Biz bu iki yüz elli günden bin iki yüz elli güne süreyi uzatırken Sayın Gökçek'in talimatıyla uzattık diye ifadesi olmasına rağmen e, bugüne kadar ifade verilmedi ve Sayın Genel Başkanım siz izleyemediniz. O günkü basın toplantısında şunu sordum. Bizim verdiğimiz birçok dilek, e, şikayet dilekçesi var. Bir kısmında bürokratlar hakkında dava açıldı ama daha adli kontrol uygulanan yargılananların içerisinde tutuklanan da yok. iki nokta dört milyar teleferik dosyasının bugünkü zararı, siz kaç para kamu zararı olursa tutuklayacaksınız, ifadesini alacaksınız diye sormuştum. Yine aynı durumdayız. İnşallah otuz beş kadar dosyayla ilgili kanun yoluna başvurulması için dilekçelerimizi verdik. Onların sonuçlarını takip ediyoruz.
Başkanım, zaman aşımından bahsettiniz. Peki o dosyaları yeniden başvurmanız gerekiyor mu?
Tekrar e, elde olup da ifade alınmayanlara zaman aşımına uğrayacak, derhal ifadelerini alın diye tekrar dilekçe verdik. Çünkü ifadeleri alınırsa zaman aşımı kesilecek.
Bir soru daha, Cumhuriyet Bayramı yaklaşıyor. Nasıl bir konser olacak bu sene?
Ee, Samsun'dan e, ekipler geliyor, bandolar geliyor. Fener Alayı'nı coşkulu bir şekilde kutlayacağız ve milli bayramlarımızı kutlamaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bunlar bütün Ankara'nın birlik bütünlükle bir araya geldiği günler, yüz binler katılıyor. İnşallah bunları da bu şekilde devam ettireceğiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler arkadaşlar.